Olacak olacak yani, açıldı, her türlü oynayacağız yani. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle tabi. Geç. Alt Enter bak. B- birader. Şunun ayarlar. Yes! Yeni yeniden harika macerayla karşınızdayız. Evet. Cyberpunk'ı şöyle başlamadan önce bilgi vereyim. Cyberpunk'ı ben ee, yaklaşık işte iki sene oldu yani bitireli. Değil mi? Tabii o. Tabii lan. Tabii yani üniversiteyi ilk ee, geçmiştim. Tabii. Sokak çocuğu, göçebe şirketçi, usta. Come on. Eee Pipi'yi vermez umarım. Bu arada siz Cyberpunk seviyorsunuz mu ya? Bayılıyorum ben. Nasıl desem, nefretle sevgi bağı arasında bir bağ var yani. Bende öyle bir bağ oluştu. Oyunu çok seviyorum. Lakin ilk çıktığında öyle boktan bir optimizeydi ki oynayamıyordum. Yani şu anda bin elli Ti olmasına rağmen oynayabiliyorum ben. bin elli Ti olmasına rağmen oynayabiliyorum ben. bin elli Ti olmasına rağmen oynayabiliyorum ben. bin elli Ti olmasına rağmen oynayabiliyorum ben.
Bing bing dum dum bum ba dum bam bam ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
What's going on? On?
Ne oldu lan?
Crazy.
Ananı avradını. Şaka yapıyorsun. Oyun çöktü. Oğlum oyun çöktü lan. Usta. Oğlum iki dakika oynuyor. Ay Allah. <laughs> Bak lütfen. Çökme. Bak yani bir de mübarek gün ya bugün. Ha siktir diyor. Ananı avradını.